Ve mücadelemiz başlıyor. Hasan Canca karşılaşmayı yönetiyor. Karşılaşmanın ring hakemi değerli izleyenler. Bir maçta bir galibiyetle buraya geldi iki sporcu da. Kariyerlerinin ilk profesyonel maçlarını kazanmayı başararak buraya geldiler. Bakalım ikinci maçlarında ne yapacaklar? Hakan Tunç rakibinin bir an dengesini bozdu ama çekerek dengesini bozduğu için gelen bir uyarı var. Ve 60 kilogram mücadelesi Ünal Allun 1.80 boyunda, Hakan Tunç 1.70 boyunda. Ama tabii çok genç sporcu, çok genç iki sporcu karşı karşıya geldiği için de hızlı bir maç izleyeceğimiz kesin. İçeriden aparkatları aradı Ünal. Hasan Canca'nın dur talimatı var. Maçın başlarında Hakan Tunç'a sert uyarılar Hasan Canca'dan. Rakibin içeri girerken güzel yakaladı Hakan şimdi. Kroşeler geliyor üst üste. Güzel bir sağ direk isabeti bulmayı başardı Ünal. Hızlı ve tempolu ve sert bir karşılaşma olacağı henüz daha ilk dakikasından belli oldu müsabakanın. Hakan Tunç Arnavutköy Belediye Spor Kulübü sporcusu. Ünal Allun Tuzla Belediyesi Spor Kulübü sporcusu. Bunu da söyleyelim değerli izleyenler. Spinning back fist kaçtı. Ardından bir front kick isabeti tam göğsüne geldi rakibinin. Ünal Allun'dan bir boy avantajı var rakibine karşı içeri girerken.
Oo, çok güzel bir sağ direk. Çok güzel bir sağ direk, evet.
Çok güzel yakalandı. Hakan çok iyi yakaladı rakibini. Bakalım. Şimdi Hakan Tunç bir kez daha rakibini yakalama çabasında geriye doğru adımlarken kroşeleri savurdu Ünal ama aradığı isabeti bulamadı. Rakibin üstüne gayet net darbelerle gelebiliyor. Şimdi tekme kaçtı, ardından spinning back fist denemesinde kendini yerde buluyor Hakan Tunç.
Oo! Evet, dişli.
Evet, Hasan Canca karşılaşmayı bitirdi.
Ben de.
Şimdi pozisyon bir kez daha ekranlarımıza yansıyacak. Burada dirseği gelmiş Ünal Allun'un.
Evet, dirseği geldi.
İşte bir kez daha izliyoruz. Dönerken dirsekle gelen bir isabet bu.
Sporcularımıza ödüllerini takdim etmek üzere Nurtaş Mutfak Malzemeleri CEO'su Sayın Ömer Yılmaz.
Müsabaka ilk roundda sona erdi. Hocam burada nasıl bir karar çıkması gerekiyor? Çünkü dirsekle gelen bir knockout bu.
Evet, değerli spor severler, gerçekten çok ilginç bir ana tanıklık ettik. Hakemlerimiz gerçekten bu konuda net bir karar verdi. Burada bir Walker durumu var. Sebebi şu, faullü bir vuruştan dolayı bu müsabakayı kazanan ya da kaybeden yok. Her iki sporcumuz için de büyük bir alkış alabilir miyiz? İstanbul.
Evet değerli izleyenler, bu maçın bir galibi olmayacak. İlk roundda gelen kasti olmayan ama faullü bir darbe sonrasında no contest kararı verildi.
Nurtaş Mutfak Malzemeleri CEO'muz Sayın Ömer Yılmaz Bey takdim ediyor sporcularımıza ödüllerini.
Sonuçsuz kalan galibi veya mağlubu olmayan bir karşılaşma.
Yani çünkü kasıt yok burada.
Ve yine organizatörümüz Sayın Fatih Taşçı.
Aktivite halindelerdi iki sporcu da.